You can be a hero by purchasing a residence in a Vault-Tec vault today. The world is going to need you to build a better day after.
2020'lere ve artık video dizimizin son durağına geldik. Günümüze çok yaklaştığımız için burada birçok filmin deneyimi hafızalarımızda çok taze. OyunDünyası, yeni aktörleri ve gittiği yön açısından en iyi dönemlerinden birini yaşıyor diyebiliriz. Paralelde sinema ile olan dirsek teması da neredeyse kader ortaklığı seviyesine ulaşmış durumda. Artık bir oyun tutunca onun filmini veya dizisini göreceğimizi aşağı yukarı kestirebildiğimiz dönemler bunlar. Özellikle dizilerin başardığı şeyleri anlatırken çok iyi vakit geçireceğimizi düşünüyorum. O zaman daha vakit kaybetmeden videoya geçelim. Pandemiden önce çok acayip bir olay yaşamıştı OyunDünyası. Pokemon Go oyunu sanırım Nintendo'nun ilk Mario oyunundan beri görmediği bir talebe ulaşmıştı. Öyle bir akıma dönüşmüştü ki hepimiz telefonlarımızla sokaklara düşmüştük. Bu bir açıdan iyiydi çünkü insanları sokağa dökmüştü. Diğer açıdan telefonlara iyiden iyiye mahkum etmişti. Oyun piyasasında daha bilgisayar dostu, çizgi filmvari grafiklere ve kozmetik yan ürünleri satın aldırmaya yönelik oyunların çıkışına sebep olmuştu. Bu bence sektöre aşırı derecede zarar verdi. Ben prensip olarak asla ve asla telefondan oyun oynamıyorum. Ancak Pokemon Go'nun bu beklenmedik başarısı Nintendo'nun Pokemon ürününe daha çok yüklenmesine sebep oldu. Halihazırda devam eden animasyon serisine ek olarak yıllar yılı beklenen filme de yeşil ışık yakılmıştı. Film ilk duyurulduğunda insanların nasıl heyecanlandığını ve sonra projenin Dedektif Pikachu olarak açıklandığında nasıl düştüğünü hatırlıyorum. Sonra bütün iddialı Pokemon'ları gösterdikleri bir fragman yayınladılar ve insanlar yeniden yükseldiler projeye. Ancak film vizyona girdiğinde çok Hollywood bir iş ile karşılaşacaktık. Yani bence Pokemon gücünü kendi ütopik gelecek hikayesinden alıyordu. Hayvanların olmadığı, yerlerine Pokemon'ların olduğu ve onların çevresinde dönen bir evren. Buradaki Amerikan sosu beni çok rahatsız etti.
Bir de orijinal animenin hikayesinden uzak, konuşabilen bir Pikachu'yu gizem peşinde görmek çok garip geldi. Ama seveni de çok oldu bu filmin. Hatta başarılı bir uyarlama olarak anılabilir. Ama bana ne karakterleriyle ne de Ryan Reynolds'ın sesine rağmen dokunamayan bir film oldu. Aşırı çocuksu ve Pokemon'ları olduğundan güçsüz gösteren bir filmdi bence. Bekleneni de karşılayamadı ki devam filmi hakkında hiçbir haber yok. Geldik Sonic'e. Pandemiden önce izleyeceğimiz son film buydu sanırım. Bu filmin öyküsündeki en ilginç nokta Sonic'in tasarımının süreç içerisinde değiştirilmiş olması sanırım. Bu acayip bir olaydı. Filmin ilk fragmanı çıktı ve Sonic hayranları fragmanı dislike bombardımanına tuttu. Ve Paramount Stüdyosu bütün hazırlığı bitmiş karakteri yeniden orijinale uygun şekilde tasarlattı. Tarihte daha önce böyle bir olay yaşanmış mıdır bilmiyorum. Ancak 2010'ları anlatmak için de güzel bir örnek. Çünkü stüdyoların, yapımcıların artık izleyici beklentileri üzerinden yol haritası çizdiği bir dönem bu. Bu bence sinemaya zarar veren bir şey. Ama bunları birer ticari ürün olduğunu da unutmamak gerekiyor. Neyse, Sonic bizim ülkemizde çok hayran olmayan bir oyun serisi. Çünkü Sega Mega Drive Türkiye'de yaygın bir konsol değildi. Bizler yine bunun çakma versiyonunu çakma Atari konsollarımızda oynadık. Bu yüzden de karakterle mesafeliydik. Onun dünyasına çok hakim değildik. Elbette zengin çocuklarını bir kenara ayırıyorum. Biz Mario'cuyduk. Ben bu yüzden bu filmi sinemada izlememiştim. Çünkü çok merak etmiyordum. Sonradan izlediğimde ise bu kararımdan biraz pişman oldum. Çünkü film çok keyifliydi. Eleştirmenlerin ve oyuncuların tek bir ağızdan film olmuş dediği nadir filmlerdendi. 1995 Mortal Kombat'tan beri yaşanmıyordu desek abartmış olmayız. Elbette filmin dinamosu tek başına Jim Carrey'di. Resmen şovu çalıyordu adamın performansı. Ama şunu da kabul etmeliyiz. Bu oyunun ve karakterin ruhunun güzel bir şekilde günümüz dünyasına yedirilmiş bir haliydi. Ve haliyle onu bir devam filmi takip etti. Ki o da ilki kadar iyiydi. Belki daha bile iyiydi. Sonic evreni bir şekilde sinemada çalışıyordu. En son Knuckles karakterine ait bir projenin de çok iyi eleştiriler aldığını gördüm sosyal medyada. Sega neden kendi karakteriyle bir evren kurmuyor bu açıdan şaşırıyorum. Çünkü Sonic karakterleri bile bir başına çok başarılı olmuş durumda. Mortal Kombat'ı andık az önce. O zaman konuyu hemen buraya bağlayayım. Garip gelecek ama kısa keseceğim. Çünkü biz konu hakkında binlerce video yaptık zaten. Size öncelikle bu film hakkında düşüncelerimizi aktardığım videoya yönlendiriyorum. Linke tepeden ulaşabilirsiniz. Sonra kısaca şunu söylemek istiyorum. Fragmanıyla beklentiyi Eyfel Kulesi'ne çıkartan, ancak pandemi zamanı sıcak evlerimizde izlediğimizde ağzımızda kekremsi bir tat bırakan, yönetmenin bazı yanlış kararları yüzünden olabilecekken olamamış bir filmdi. Ama o potansiyel, o dövüş koreografileri sizi yine de geleceğe dair umutlandırıyordu ki Mortal Kombat oyuncuları da bu filme sahip çıktı. Ve bu sene devam filminde çok çok daha hayran dostu bir şey göreceğimize inanıyorum. MortalKombat pandemi döneminin oyun filmi ise yeniden dünyaya adapte olmaya çalıştığımız dönemin oyun filmi de Uncharted'tı. Tom Holland'ın önlenemez yükselişinin bir ürünüydü bu film. Çünkü kendisi oyun serisinin büyük bir hayranıydı ve filmin yaratıcı sürecinde de söz almıştı. Sony oyunlarıyla ne kadar övülecek bir şirketse filmleriyle o kadar gömülecek bir şirket. Sürüyle izlenemez filmleri mevcut. Onlardan biri olan Venom'u çeken Ruben Fleischer isminin projenin başına getiriyorlar.
Daha evvel Zombieland ile özel bir iş çıkartan yönetmenin Venom'unu o çorba gibi kurguya rağmen beğenenler var. O yüzden izleyici istediğini vermekte fena olmayan bir isim. Burada oyun evrenini bilen TomHolland ile güçlerini birleştirmesi de umutlanmamıza yol açmıştı. Ama filmdeki oyuncu seçimlerinin karakterlerle aşırı alakasız oluşu projeye karşı heyecanımızı yitirmemize sebep olmuştu. Ama filmi izlediğimizde o kadar da kötü olmayan bir işle karşılaşacaktık. Şimdi Uncharted serisi 4 oyunuyla da kalbimizde yeri olan, macera aksiyon türünü yeniden alevlendiren, özellikle 4. oyunuyla beni ağlatan çok çok özel bir seriydi. Nathan Drake'i canlandırması için adaşı Nathan Fillion gibi bir aktör varken TomHolland minyonluğunda biri oynayınca haliyle tepki göstermiştik. Ama filme olan yaklaşım, oyun ile özdeşleşen bazı sahneleri benzer şekilde sinemada görmek ve oyuncuların karakterleri anlamış olması gibi etkenlerden film kendini izletiyordu. Bana zamanla, yani şöyle ikinci ve üçüncü filmde kendini bulacak bir film serisi olacakmış izlenimi de uyandırdı. Ben şahsen Tom Holland'ı çok seviyorum. Umarım başarılı bir kariyeri olur ve Uncharted için kafasında iyi planlar olduğuna inanıyorum. Tırmandık tırmandık ve günümüze ulaştık. Normalde buraya animasyon filmleri almıyorduk. Ancak Super Mario'nun 2023 uyarlaması için bir istisna yapmalıydık. Film bir kere Barbie'ye kadar senenin en çok izlenen filmiydi. Yani böyle bir filmden bahsetmemiz şart gibi. İlk videomuzda Mario'nun ilk oyun uyarlaması olduğundan bahsetmiştik. Listemizdeki son film uyarlaması olarak da bunu inceliyor olmamız tam bir ironi oldu. Mario filmi Pokemon'un görece başarısından sonra Nintendo'nun inadının kırılması ve kendi efsanelerini Hollywood'un ellerine sunmasının bir ürünü. Filmi benim için özel yapan detaylardan birisi kendi hikaye evreninde geçiyor olması. Madem live action yapıyoruz, o zaman karakterleri New York'a ya da alelade bir şehrimize getirelim merakı yüzünden birçok hikayesini hiç etti. Community şirinleri bile New York'a getirdi ya bu adamlar. Ama biz bu karakterleri kendi habitatında sevmiştik. Yani biz bu oyunları kendi dünyamızdan uzaklaşmak için oynuyoruz. Ama siz inatla bize aynı şeyleri sunuyorsunuz. Mario ve Luigi'nin maceralarını böyle büyülü bir dünyada izlemek çok daha kaliteli bir deneyim. Animasyon olunca böyle şeyler yapmak işinize geliyor tabi. Neyse, bu filme de sinemada gitmediğime çok pişman oldum. Çünkü korkunç eğlenceliydi ve sizi o Atari günlerine geri götürüyordu. Kesinlikle yaptığı işi çok iyi anlayan insanların elinden çıkmış. Bowser'ı Jack Black'in seslendiriyor olması ve sanki oradaymışçasına bir performans ile bizi kendini izletmesi ve Donkey Kong gibi sürprizler filmi benim gözümde çok iyi bir yere konumlandırıyor. Spesifik olarak filmin Mario Kart Mad Max sahnesine bayıldım. Filmleri bitirdiğimize göre artık dizi bölümüne geçebiliriz sanırım. Hikayelerini uzun sürelere yayarak anlattığı için dizilerin her daim oyunları uyarlamaya daha müsait olduğuna inanıyorum. Sonuçta 12 saatte biten bir oyun hikayesine karşılık minimum 8 saat gibi bir koz var elinizde. Şimdiden bütün dizi uyarlamalarından bahsetmeyeceğimi belirtmek istiyorum. İzlediklerim üzerinden konuşacağım çünkü dizi tüketmek filmlere göre benim için çok daha zor. Bir de başlangıç noktası olarak da ilk Pokemon animasyon dizisini aldım çünkü onun başardıkları bazı şeylerin önünü açtı diyebiliriz. Şimdi Pokemon mevzusu bayağı ağır bir top. Ben böyle bir video dizisinde onu harcamak istemem.
Doğuş hikayesini ve gelişimini anlattığımız bir video illa gelecektir ileride. Ancak şöyle bir özet geçmemiz gerekirse, bu Pokemon konseptinin yaratıcı babası Satoshi Tajiri diye bir amcamız. Genç yaşında Game Freak diye bir oyun dergisi bile çıkarmış bu adam. Bu dergi sayesinde Tsunekazu Ishihira'nın radarına girmiş. Oyun stüdyosu sahibi bu abinin altında çalışmaya başlayınca hep aklında olan bir oyunu üretmeye karar vermişler. Çocukluğunu oyun konsollarına taşımak için Pocket Monster diye bir hikayeyi stüdyoya sunmuş. Daha sonra Nintendo'nun Game Boy için bu oyunu üretmek için anlaşmışlar ve Pokemon Red ve Green oyunları ortaya çıkmış. Oyun Mario'dan sonra Nintendo'ya en çok başarı kazandıran oyun olmuş. Hemen devam oyunlarının üretimine geçilmiş ama paralelde bu oyunu anime yapma teklifi de gelmiş bunlara. Satoshi abinin bu fikir çok hoşuna gitmemiş. Başta burun kıvırmış. Markaya zarar vereceğini ve insanların Pokemon'lardan bıkacağını düşünmüş. Ama çok büyük yanılmış. Bu Japonlar çok yaratıcı adamlar ama ürünleri nasıl parlatacaklarını hiç bilmiyorlar. Hiç vizyonları yok. 1997 yılında ilk sezonu yayınlanan anime önce Japonya'da, sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde ve sonra bütün dünyada bir fenomene dönüşüyor. Zaten biz 90'lar çocukları olarak o sürece en önden şahit olmuştuk. Sabahın sunduğu Pokemon için oyunumuzu bozup eve döner, izlememizi yapar, geri aşağı iner, sohbetini çevirirdik. Bu animasyonu hepimiz biliyoruz zaten. O yüzden ne anlatıyor, temaları nedir anlatıp zamanınızı çalmayacağım. Oyunun doğrudan bir uyarlaması değildi aslında. Oyuna daha sadık bir uyarlama için Pokemon Red mini serisine bakabilirsiniz. Ama o oyundan çok fazla şey alıp üzerine fazla fazla koymuştu. Bir jenerasyonda Pokemon'lar üzerinden hayvan sevgisini yarattı diyebiliriz sanırım. Ve bu animasyonla birlikte oyunların anime formunda ne kadar iyi gözüktüğünü de herkese gösterdi. Üstüne diğer popüler oyunlara da animasyon dizileri yapılır diye bekliyorsunuz değil mi? Ama çok büyük yanılıyorsunuz. Aslında bunlar animasyon filmleri falan yapıldı. Ama nedense bu Japonlar ellerindeki hikayeleri farklı formlarda dünyayla paylaşmak istemedi. Bazı küçük çaplı başarısız denemeler oldu ve oyunların televizyon ile olan macerası çok büyük başlayıp azalarak yok oldu. Her şeyi başlatan belki Pokemon'du. Ancak oyunların yüksek bütçe isteyen işler olması birçok yapımcıyı oyun medyumundan uzak tutmuştu. Sinemada 2000'lerle beraber emekleme dönemine giren tür, 2010'larla daha elle tutulur işleri izleyicisine sunacaktı. Bu süre zarfında piyasada yeni bir oyuncu vardı. Netflix. Netflix, Neo-Fordist bir seri üretim mantığında hareket ediyordu. Yegane gelir kaynağı ürettiği dizi ve filmler olan şirket bu açıdan çok agresifti. Bu yüzden onu besleyecek bütün damarları açtı ve oyun işlerine girerek ciddi bir hazine keşfetti. Daha önce Pokemon ile oyunlara animasyon yapmanın getirdiklerini gören şirket dersine iyi çalışmış ve hareketli resimlerle haşır neşir olan bir başka büyük isimle Warren Ellis'le anlaşarak Konami'nin kült oyun serisi Castlevania'yı uyarlamaya karar veriyor. Warren Ellis, Transmetropolitan, Planetary, Hellblazer gibi serilerle bilinen yeraltı hikayeleriyle çizgi roman camiasında ün kazanmış birisiydi. Derin çizgi roman okuyucuları iyi bilirdi ki Warren Ellis bu işin arkasında varsa ortaya beyin uçuracak cinsten bir şey çıkacaktı.
Castlevania 1986 senesinde NES konsolu için yaratılan iki boyutlu bir platform oyunuydu. Final Fantasy ile beraber orijini 80'ler iki boyutlu eraya dayanan Castlevania, Dark Web konseptinde sizlere vampirleri, kurt adamları anlatmaya çalışan bir seriydi. Serinin yaratıcısı Hitoshi Akamatsu, Universal filmlerinin ve karanlık edebiyatın ağır bir hayranıydı. Ve bütün bu aşkını bu oyun serisine kusmuştu. Alucard'dan tutun da Camilla'ya kadar o dönem çok da popüler olmayan karakterleri bu oyun serisiyle tanıtmış ve bilmeden birçok filme ve diziye ilham vermişti. Diziye gelecek olursak, elimizde aşırı kompakt bir iş olduğunu söyleyebilirim. 4 sezon süren hikaye yavaş pişmek tabirinin vücut bulmuş hali gibi. İlk bölümleri ağır ağır karakterlerini tanıtırken sizi öyle anlarda zirveye çıkarıyor ki izlediğiniz şeye rüyalarınızda devam ederken buluyorsunuz kendinizi. Her sezon çizim kalitesi de gelişen dizinin öyle bir finali var ki ben %80'ini ayakta ve ekrana yapışılı bir şekilde izledim ve çığlık atmama ramak kalmıştı. İşlediği temalar içerisinde varoluşsalcılık, ölümsüzlük arzusu, dinler tarihi ve alternatif tarih gibi olgular da var. Sadece hikayeleri ve karakterlerini getirdiği noktalar değil, çizimleri de tanrı katına çıkıyor diyebilirim. Aşırı grotesk karakter tasarımları, ciddi gore oranı ve aile gibi gördüğünüz karakterleriyle Castlevania kendinden sonra gelecek diğer Netflix animasyon oyun işlerinin de atası aslında. Şu ara yeni dizisiyle Netflix'te devam eden seri izleyebileceğiniz en iyi anime işlerinden birisidir. Şiddetle tavsiye olunur. Şimdi geçelim Arcane'e. Bu dizi beni ömrü hayatımda en şaşırtan işlerden biriydi. Sebebi de benim uyarlandığı oyun olan League of Legends'tan nefret ediyor olmam. Benden vaktinde arkadaşlarımı çalan ve asla içine giremediğim bir oyun LoL. Ayrıca bir oyunun hiçbir karakteri veya hikayesi mi orijinal olamaz ya? Çalın tamam da bu kadar çalmayın yahu. Ben zamanında kanala Riot Games çalışanı bir arkadaşımla bir video çekmiştim. Orada okkalı şekilde övdüm bu seriyi. Linkini tepeye iliştiriyorum. Aşırı önyargıyla yaklaşıp sevmemeyi çok istedim. Ama maalesef çok sevdim ben bu seriyi. Kusursuza yakın bir çalışma ve bir sanat eseri bu. Zaten bunun da tutmasıyla Netflix'in bu seviyede animasyon üretmesi ve oyun dünyasına olan ilgi de bir hayli artmış oldu. Geldik geçen senenin en büyük hitlerinden Last of Us'a. Biz kendisinden 2003'ün en iyi diziler videosunda bol övgülü şekilde bahsettik. Onun da linkini tepeye iliştireyim. Last of Us, HBO etiketinin gücüyle hem özgün hem de oyuna sadık olabilmeyi başarmış ve uyarlamalar açısından yeni kapı açan türde bir iş. Zaten oyun itibariyle de sinematik bir deneyim olması dizi gerçekliğinde de diziyi bayağı iyi bir yere konumlandırdı. Başardığı şey o kadar büyüktü ki kimileri için oyun lanetinin kırıldığı bile söyleniyor. Ve son olarak Fallout'tayız. Bu video serimizin başlatma sebeplerinden biriydi Fallout. Maalesef hala diziyi bitiremedim. Evet, biraz yavaş izliyorum ve hemen bitsin de istemiyorum. Çünkü dizi çok güzel. Oyun serisinin sahip olduğu post apokaliptik ve western elementlerini tek potada eriten, gore oranı yüksek, grafik şiddet sahneleri ve güçlü karakterleriyle belki de senenin en iyi işi Fallout. Şaka şaka, en iyi işi Shogun. Ama evet, Fallout da ondan çok aşağı kalmıyor. Nolan kardeşlerin TV ayağı olan Jonathan Nolan, Westworld ile öğrendiği şeyleri bu dizide iyice cazip bir noktaya çekiyor.
Ben dizinin trash estetiğine ve oyunun ruhunu bu seviyede iyi koruyup yeni bir hikaye anlatabilmesine bayıldım. Bu dizinin başarısıyla da neredeyse her sene sıkı bir oyun dizisi göreceğimize dair umudum bir hayli yükseldi benim. Evet, bu şekilde oyun uyarlamalarının 30 senelik kısa tarihini bitirmiş bulunmaktayız. Farkındaysanız son 10 yılda meseleyi biraz daha anlamaya ve daha kaliteli işler çıkartmaya başladılar. Bu tamamen yeni jenerasyonun sektöre adapte olması ve oyun dünyasını tanıyor olmasıyla alakalı elbette. İşte bu tarz şeyler böyle düşe kalka gelişiyor. Bu ana kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Daha